Arkadaşlar ben Irmak ve bugün sizlerle Furby'min evini göstereceğim size. Öncelikle böyle bir kapak var burada. Burayı açacağım. Öncelikle burası gözüküyor. Sonra burayı açtım. İkinci Furby'si de. Evet, böyle bir yer. Ee, öncelikle şimdi başlayalım. Hmm. Bir dakika. Ee, şimdi şurada bir böyle yiyecek kabı var. İçine fasulye doldurdum. Yani oyuncak fasulye. Yani evet. Sonra burada böyle bir şey var. Ee, bu yani bence benim için çok güzel çünkü e, yani bu ben bunu çok seviyorum çünkü ses çıkartıyor. Bir özel, özelliği var. Böyle. Bir de şöyle bir ruj var. Şöyle açılıyor şurası. Göstereyim. Evet, şimdi e, şurada böyle bir şey var arkadaşlar. E, onda tırnağımızın e, oje, ay, oje diyorum şey, oraya çıkartma takıyorduk o şeyle. E, o oyuncakla. Ben onun yapıştırmaların hepsini duvara yapıştırdığım için ve onları sonradan çıkarttığım için artık yapıştıramıyorum. İçinde de zaten biraz var ama çıkmıyorlar. Bakın arkadaşlar, orada bir kağıt gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada bir telefon var gördüğünüz gibi. Bu çok eski bir telefon. Öyle tuşlara bile daha basılmıyor. Sadece e, şu tuşa biraz basılıyor şuradaki. Başka bir tuşa da bas basılıyor ama çok zor. Burada da bir tane böyle bir sabunum var. Oyuncak. Ee, sonra, e, arkadaşlar öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Bu çalışmıyor, bu çalışıyor şu an, uyuyor. Yoksa uyansa bir daha susmaz gerçekten. Ee, bunu arkadaşlar bana Bera arkadaşım vermişti. Buna çok teşekkür ediyorum. Ee, bunun içinde tarak ve bir tane ayna var. Sonra şurada e, bir dakika, içindeki düştü. Ha, ve bunu da bana Bera arkadaşım vermişti. Böyle bir kolye. Bence çok güzel bir kolye bu. Bir dakika, hemen asayım.
Ay asamadım. Şöyle. Ha, tamam. E, bunu da bana Bera arkadaşım vermişti. Bence yine de yani e, çok güzel. Böyle renkli. Şuradaki renkleri çok güzel görünüyor böyle. Böyle. Ama yine de yani çok teşekkür ederim. Ee, böyle bir yeşil bir çanta var. Ben bu çantayı çok seviyorum. Çünkü hem kürkü var hem de yani çok şık duruyor. Ama fermuarı bozuk. Burada da e, Furby özel parfüm var. Ben tabii kağıda yapıştırdım. Çok güzel kokuyor. E, küçük bir parfüm. Bir dakika. E, burada Türk bayrağı var. Neden? Çünkü arkadaşlar e, benim e, mavi şatımda e, bundan daha mavi, yani açık mavi turkuaz renginde bir, yani normal mavi renginde bir Furby'm vardı. Şu mavinin biraz daha açığı. Evet, biraz daha açık. Ee, işte onun yere düştü, bir yeri kırılmış galiba. Ee, <clears throat> bir yeri kırılmış içinden bir yeri, e, o yüzden <sighs> öyle ben de Türk bayrağını koydum oraya. Burada da böyle Furby yazıyordu. Bıy kalmış. Bıymış. Ee, burada benimle ilgilen lütfen falan yazıyor böyle. A A K bak bana demek Furby'ce. Ee, Girls Furby Maviş, Maviş'in yeri. Ee, bunu düzenledim, o yüzden bunlar da kaldı burada. Burada da hatta arkadaşlar Maviş Irmak yazıyor. Böyle göstereyim. Evet. E, sonra şurada kıyafetler falan var. Burada bebek önlüğü falan. Önlükler var. Hatta tokalar falan var. Burada onlara uyan şeyler var. İşte e, şu Furby'nin başındakini sorarsanız bunu ben yapmıştım eskiden. Buldum şimdi onu. O yüzden kafasına taktım. Böyle. Evet. Böyle. E, işte. Bugünlük bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. E, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Uyanmadı nedense. Bay bay. Yine de.